Tüm devlet destekleri tek platformda. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü, yatırımcıların işini kolaylaştıracak yeni bir uygulamayı daha hayata geçirdi. İnternet sitelerinde uzun uzun vakit geçirip teşvik ve hibe aramaktan kurtulacaksınız. İşin uzmanlarına anında ulaşan, devlet desteklerinin tamamını bünyesinde barındıran doğru, güncel, kısa ve anlaşılır bir rehberiniz var. Yatırımadestek.gov.tr. Peki tüm desteklerin bir arada olduğu bu platformu nasıl kullanacaksınız? Ana sayfada yer alan arama motoruna yapmak istediğiniz yatırımın konusunu yazın. Destek ilanlarının özet veya detaylı bilgilerine anında erişebilirsiniz. Gelişmiş arama algoritmasıyla daha detaylı aramalar yapabilirsiniz. Teşvik robotuyla yatırım yapmayı düşündüğünüz şehir veya sektörle ilgili yatırım teşvik unsurlarını öğrenebilirsiniz. Teşviklerin sunduğu avantajları görebilirsiniz. Daha bitmedi. Yatırım teşvikinin tahmini getirisini de hesaplayabilirsiniz. Yatırımcı sözlüğüyle destekler ya da yatırımlarınızla ilgili teknik terimlerin anlamını açık bir şekilde öğrenebilirsiniz. Yatırım fırsatları bölümünde yerel, ulusal ve küresel fırsatlara yönelik hazırlanmış ön fizibilite çalışmalarını inceleyebilirsiniz. Örnek yatırım konularıyla ilgili özet bilgilere ulaşabilirsiniz. Yatırım maliyetleri ve geri dönüş süresi ile ilgili detaylı bilgi de alabilirsiniz. Soru cevap sayfasında Kalkınma Ajanslarının 81 ilde görev yapan yatırım destek ofisi uzmanlarına anında ulaşıp soru sorabilirsiniz. Böylece yatırım süreçleri, yatırımı hayata geçirmek için verilecek devlet destekleri ve yatırım boyunca ihtiyaç duyacağınız danışmanlık hizmetine kolayca erişebilirsiniz. Ve en önemlisi, bu platforma kaydolarak devlet destekleriyle ilgili tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yatırımadestek.gov.tr. Devletin desteği seninle.